Zengin abi, ben karar verdim. Sanırım bu evi satın alacağım. Tekrardan bu evde oturacağım.
Kardeşim senin adına sevindim. Haydi o zaman gel şehrin komiserinin yanına gidelim de ondan evi satın alalım.
Tamam zengin, hadi gidelim abi gel. Artık bu evde oturacağım. Yani ara sıra öteki şehre gideriz, ara sıra buraya geliriz. Şu anda burada tatil yapıyoruz sonuçta.
Evet kardeşim, emin ol ki Arda da çok sevinecek. Rüzgar da çok sevinecek zaten benim elmas evi satın aldığımı duyunca. Çok mutlu olacaklar ya. Eskileri hatırlayacaklar burada.
Evet abi, neyse hadi gel çabuk. Komiserin yanına gidelim de evi satın aldığımızı söyleyelim. Acaba komiser kaç paraya satacak? Daha önceden bizi tanıdığı için belki ucuza satabilir.
Evet kardeşim, merak etme. Ben komiserle bir anlaşma yaparım. Evi ucuzdan satın alırız.
Tamam abi, hadi gel. Hemen gidelim şu komiserin yanına. Acaba odasında mıdır? Büyük ihtimal odasındadır. Evi satın aldığımı duyunca komiser de çok sevinecek. Komiserim, odanızda mısınız?
Buyurun gelin, odadayım.
Zengin gel abi. Komiser bizi çağırıyor. Merhaba komiserim.
Hoş geldiniz fakir ve zengin. Ne oldu, karar verdiniz mi, evi alıyor musunuz?
Evet komiserim, biz evi almaya karar verdik. Acaba o evi kaç paraya satacaksınız?
Bakın, o evi daha önceden Salih ve ailesi aldı. Şu anda Salih ve ailesi hapiste. Yani şu anda yapmamız gereken işlemler ilk önce Salih ve ailesinden o evi satın almak, daha sonra da benim size o evi satmam. Yani şu anda Salih ve ailesi hapiste olduğu için onlardan satın alamayacağımıza göre doğrudan evi size satmaya çalışacağım. Ama bu birazcık pahalı olacak.
Pahalı mı olacak? Zengin pahalı olacakmış abi.
Olsun kardeşim olsun, al. O evi almaya değer.
Komiserim peki ne kadar olacak fiyatı?
Çocuklar, nereden baksanız bir 9 milyon TL falan tutabilir.
Ne? Gerçekten mi? O ufacık ev 9 milyon TL etmez ki.
Ama dediğim gibi Salih ve ailesi ilk baş aldığı için şu anda da hapiste oldukları için birazcık uğraşmam gerekecek yani. Ve birazcık da pahalı olacak.
Tamam polis bey, tamam. Olsun o zaman, yapacak bir şey yok. Zengin alıyoruz abi. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok.
Fakir, senin mutluluğun daha önemli kardeşim. Pahalı olup olmaması önemli değil. Tamam komiserim, siz yapın her şeyi. Ben de şimdi parayı vereceğim size.
Zengini duydunuz. Şimdi parayı verecek size.
İşte komiserim, ben size parayı veriyorum. Burada her birisinde toplamda 1 milyon TL var. Size toplamda 9 tane atacağım. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşte 9 milyon TL'yi verdim. Artık ev bizimdir değil mi?
Evet, artık ev sizindir. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komiserim. Fakir hadi gel kardeşim gidelim.
Gidelim abi hadi. Evi çok özledim. Birazcık evde vakit geçirmek istiyorum.
Gel kardeşim gel.
Acaba çocuklar ne yaptı ya? Yeni bakıcıyla geçinebiliyorlar mı? Onları da az sonra bir ararım. Evet. Çocukları da özledim ya. Neyse eve gidelim de bir. Çocukları ararım artık. Buraya geldiğimizden beri çok para harcadık ya. Şuna baksana. Toplamda 64 milyon TL vardı. Yanında da birkaç tane elmas getirmiştim. Elmaslarla bu evi satın aldım. 9 milyon TL'ye de fakirin evini satın aldık. Gerçekten pahalı. Hem de bayağı pahalı. Neyse, burada tatil yapıyoruz. Yani para harcamaya geldik buraya. Değil mi fakir? Yani buraya para harcamaya geldik. Şehre geri dönünce de artık elmas fabrikasında, zümrüt fabrikasında falan tekrardan çalışırız, para biriktiririz. Yapacak bir şey yok. Neyse kardeşim, gel şöyle içeri. Ben televizyon izleyeyim. Sen de bana yeni evinde bir çay yap da içelim.
Tamam abi. Sen iste yeter ki.
Bakıcı abi biz okula gidiyoruz şimdi. Biz okuldan gelene kadar sen de bize yemek falan hazırlarsın değil mi?
Hazırlarım çocuklar, hazırlarım, merak etmeyin. Siz gidin okula, güzel güzel derslerinizi dinleyin, iyice çalışın gelin, tamam mı? Bu evin işlerini bana bırakın. Yani babanız neler yapıyorsa ben de aynılarını yapacağım evde, merak etmeyin.
Tamam bakıcı abi. Bu arada bakıcı abi, şurada gizli bir depo var. Burayı da temizlemeyi unutma. Aşağıda elmaslar falan var. Haberin olsun. Bak, eğer ki elmaslara falan bir şey olursa büyük ihtimal babamlar senden bilir. O yüzden dikkatli ol aşağısını temizlerken.
Tamam çocuklar, merak etmeyin. Orasını da temizlerken dikkatli olurum. Ama orasını böyle açık bırakmayın bir daha, tamam mı? Hırsız falan girebilir.
Tamam bakıcı abi, sadece sana göstermek için açmıştım. Neyse, biz okula gidiyoruz. Sana kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar, iyi dersler, görüşürüz.
Görüşürüz bakıcı abi. Rüzgar hadi gel dostum gidelim.
Geliyorum Arda, geldim.
Şu kapıları da kapatalım.
Arda, acaba bakıcıya gizli depoyu göstermese miydin ya? Bilmiyorum, şimdi şüphelendim.
Ya Rüzgar saçmalama, o bizim bakıcımız. Hırsızlık falan yapmaz. Hem babamlar falan da güveniyor. Zengin amcam da güveniyor. Yani hırsızlık falan yapacağını sanmıyorum. Eğer ki hırsızlık falan yaparsa da zaten babam bunun hesabını ona sorar. Merak etme. Zengin amcam da sorar. Sonuçta onu güvenmişler ve evimize almışlar. Hırsızlık yaparsa babamlar ondan şikayetçi olur ve hapishaneye girer. Neyse, biz de artık okula gidelim. Gel Rüzgar.
Geliyorum Arda. Aslında doğru söylüyorsun Arda. Hırsızlık falan yapması saçma olurdu.
Evet dostum, evet. Bence yapmaz yani. Yaparsa da kendi kaybetmiş olur. Babamlar bunun hesabını ona sorar. Neyse hemen sınıfa çıkalım da derse geç kalmayalım. Gel Rüzgar.
Geldim Arda, geldim. Acaba bugün ne dersi var?
Evet, hazır çocuklar okula gitti, ben de temizliğe başlayayım. Daha sonra yemek yaparım. Sonra da çocuklar gelir zaten. Cici köpek, ne yapıyorsun bakalım? Bu köpeği de çok sevdim ya. Beni izleyip duruyor iş yaparken. Şu gizli depoya da bir ineyim bakayım.
Bayağı da tozlanmıştır burası. Evet. Benim yerime başka birisi olsaydı bu gizli depodan çok elmas çalabilirdi. Ama ben asla öyle bir şey yapmam. Zengin ve fakirin güvenini boşa çıkartmam. Neyse, evi temizlemeye başlayayım. Şu temizlik bezleri neredeydi ya? Üst kattaydı galiba.
Zengin Bey nerede acaba ya? Günlerdir onu görmüyorum. Dur şu arabacıya sorayım. O büyük ihtimal biliyordur. Arabacı merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun Barbie Hanım, hoş geldiniz. Buyurun, bir isteğiniz mi vardı?
Yok, aslında bir isteğim yok. Bir şey soracaktım. Ya zengini ve fakiri uzun zamandır görmüyorum. Bunlar nereye gitti? Çocukları daha dün gördüm ama zengini de fakiri de görmüyorum.
Evet. Zengin ve fakir bir tatil yapmaya gittiler. Eskiden oturdukları şehre bir iki aylığına gittiler. Tatil yapıyorlar şu anda.
Demek ki tatil yapmaya gittiler. Neden bana haber vermedi ki?
Bir şey mi dediniz?
Yok yok, size demedim. Sağ olun arabacı bey. Kolay gelsin.
Sağ olun Barbie Hanım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Zengin neden bana haber vermedi ya? Beraber giderdik. Acaba ben de mi gitsem? Sürpriz yapmış olurum. Evet. Eskiden oturdukları şehri biliyorum. Buraya pek uzak sayılmaz. Hemen gideyim en iyisi. Zengin çok sevinir beni görünce. Çabuk çabuk. Sürpriz yapmış olurum hep. Geliyorum zengin, geliyorum.
Ev çok güzel ya. Eski günleri hatırlamış oluyoruz. İyi ki bu evi de satın aldık. Elmas evi de satın aldık. Arda ve Rüzgar buraları satın aldığımızı duyunca çok sevinecekler. Bu mezarlıkları acaba buradan kaldırsak mı ya? Fakir bu mezarlıkları gördükçe üzülüyor çünkü. Evet. Başka bir yere taşıyabiliriz aslında. Neyse, fakire sormak lazım. Acaba fakir çayları yaptı mı? He? Bu da ne? Burada bir şalter var. Fakire sorayım bir ya. Bu neyin şalteri acaba? Fakir kardeşim.
Zengin, çayları yaptım abi, geliyordum ben de şimdi senin yanına.
Fakir, tamam çayları içeriz de ben sana bir şey soracağım ya.
Sor abi.
Dışarıda bir şalter var. Bu hani Johnny'nin kulübesi var ya, eski kulübesi. Onun yan tarafında hemen. O şalter ne işe yarıyor?
Zengin bilmiyorum ki. Önceden yoktu.
Yok muydu? İyi de orada bir şalter var. Belli ki bir işe yarıyor yani. Boşuna koymamışlardır.
Zengin belki de evin eski sahibi bir şeyler yapmıştır. Bilmiyorum abi.
Evet kardeşim. Gel bir gör istersen.
Bakayım abi, geliyorum.
Gel kardeşim gel. Bak burada fakir.
Zengin daha önceden görmedim abi bu şalteri. İlk defa görüyorum. Elimde çaylar var. Şu şalteri bir açsana.
Açayım kardeşim. Hı? Bir yer açılıyor. Fakir duydun değil mi sesi? Duydum abi.
İşte. Bir yer açılıyor. Bu da ne? Burası mı açılıyor yoksa? Evet. Fakir, nerenin açıldığını bulduk. Gel kardeşim gel. Burası bir yere gidiyor.
Zengin dur abi. Gitme abi. Belki aşağıda tehlikeli yaratıklar olabilir. Zombiler falan. Dikkatli ol.
Tamam kardeşim, doğru söylüyorsun. Ama belli ki burası bir yere gidiyor. Belki de aşağıda işimize yarar bir şeyler buluruz. Ne dersin? İnelim bence fakir aşağı.
İnelim abi tamam da. Dikkatli ol.
Tamam kardeşim, merak etme. O zaman sen beni burada bekle. Ben hemen yukarı geleceğim. Aşağıya bakıp geleceğim. Tamam mı fakir?
Tamam abi.
Burada sadece bir sandık var. Sandığın içinde ne var acaba? Tuzaklı bir sandık olabilir. Dur fakire söyleyeyim. Fakir kardeşim, aşağıda sadece bir tane sandık var. Ama tuzaklı bir sandık olabilir. Dikkatli olmamız lazım. O sandığın içinde ne olduğunu merak ediyorum doğrusu.
Zengin dediğin gibi sandık tuzaklı olabilir. Bence açmayalım.
Tamam kardeşim, sen bilirsin. Sonuçta senin evin yani. Ama eğer ki açmak istersen de o sandığın içinde ne olduğunu bana da söyle, tamam mı?
Tamam zengin tamam. Eğer ki açarsam sana da söylerim, merak etme.
Tamam kardeşim. Neyse gel şu çayları da içelim artık, soğumasın.